Kınamayın beni hakkı sevenler. Rüzgar esmeyince dal ırganır mı? Külli boş değildir aşka düşenler. Katre düşmeyince sel uyanır mı? Buldu Celali'yi kırklar yediler. Erkanı öğretip hizmet verdiler. Haşredek bu çarhı çevir dediler. Sormadım ki buna kol dayanır mı? 1850 yılında Bayburt'un Ozansu köyünde dünyaya gelen Şair Celali'nin asıl adı Ahmet'tir. Yoksul bir ailenin çocuğu olan Celali, geçimini köyde çobanlık ve reçberlik yaparak sağladı. Şiire olan merakı küçük yaşlarda başlamıştı. Medrese eğitimini Bayburt'un Çayıryolu köyünde tamamlayan Celali, bütün koşma ve destanlarını sadece şiir şeklinde söylemiş, saz çalgısını hiç kullanmamıştır. Yaşadığı yıllar boyunca karşılaştığı olayları şiirlerinde işlemiş, tasavvufi görüşlerini koşma ve destanlarda büyük bir ustalıkla dile getirmiştir. Çevre illeri gezip birçok ozanla, özellikle de Narmanlı Sümmani ile yakın dostluk kurmuştur. Kendi halinde kimseye kötülük düşünmeyen bir insan olan Celali, haksızlıklara karşı şiirleriyle sitemde bulunmuştur. Onun koşmaları ve destanları, halk dilinin ve deyimlerinin en güzel örnekleriyle işlenmiş, içli bir coşkunluğa sahiptir. Şair Celali, 1915 yılında vefat etmiştir. Eserleri günümüzde de halk edebiyatının önemli mirasları arasında yer almaktadır. Ev bark yapmak için tenli mereyi, düzüp kotardığın tepir eleği, şu gavdan yaptığın tecir tereyi, divanı bariye yadigar götür. Elinle ördüğün çöpür ağını, kahan eylediğin kelem bağını, gabal biçtiğimiz sap orağını, al ulu yaradana bergüzar götür. 3 got arpa, 5 got çavdar ekerdik, kesmük ekmeğine hasret çekerdik. Namertlere av, merde şekerdik, sözünü tekrar et, iftihar götür.